Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Maximum Mobil'de bildirim kapatma işlemi nasıl yapılır, bildirimler nasıl kapatılır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Video içeriğimize başlayalım. Eğer Maximum Mobil'de siz de bildirim kapatmak istiyorsanız, işte gelen bildirimleri deaktif konuma getirmek istiyorsanız cihazınızdan ayarlar kısmından uygulamayı bulup tüm bildirimleri kapatmak için bildirimleri gösteri kapatıyorsunuz. Yani cihazınızı mesela telefonunuzun ayarlar kısmını açın, uygulamalar bölümüne girin. Uygulamalar bölümüne girdiğinizde Maximum Mobil uygulamasını bulup izinler seçeneğini tıkladığınızda bildirim ayarlarından tüm bildirimleri gösteri kapatı seçtiğinizde bildirim kapatma işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.